Şimdi tefeslerini gidersinlerin manası nedir? Bu Burada mesela 29. ayet ediyor ki sonra kirlerini gidersinler. Yani kirleri gidermek için insanlar Mekke'ye gider mi? Bu o kadar çok mühim bir şey mi? Yani. Memleketinde de yaparsın bunu. Yani. Bu tefet kelimesinin anlamını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hadisi şerifinde sahih hadisinde bildirmiştir. İsmini hatırlayamadığım bir zat Taif'ten kalkmış, sahih bir hadistir. Ee, çok e, hiç dinlenmeden, durmadan hacca yetişmek için gelmiş. Fakat gelmiş ki Müslümanlar Arafat'tan Müzdelife'ye gelmişler. Müzdelifete Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yetiştirmiş, demiş ki Ya Rasulallah sadece birazcık dağ tepelerinde dinlendim ama onun dışında hep yürüdüm fakat size şu anda yetiştim, benim hacim olur mu? Arafat'tan geçerek gelmiş oraya. Demiş ki kim bugün ya da bu gecede Arafat'ta bulunur, kısa bir sürede olsa fark etmez. Geceyi burada bizimle beraber geçir geçirirse fakat qada tefesahu. Fakat qada tefesahu ifadesi. Aynen bunu sümme yavdu tefesahu ifadesiyle birebir. Arafat'ta vakfe yapar, müzdelifte de vakfe yaparsa tefes Arafat ve müzdelife vakfesidir. Urvet ibn-i müderris. Urvet ibn tamam. Nerede geçiyor? Tadis'in kaynağında bir şey yaparız. mısın? i̇bn başka, Ebu Davut'ta da vardı galiba. Müsned Ahmet bin Ambel de var. Bu sahip bir hadistir bu. Evet. Urvat -e i̇bn adında bir sahabi. Tay, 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 tay kabili. Ha, Taif değil, Tay. <laughs> tay kabilesini ben Tayifle zihnimde şey yapmışım. Ben Tay kabilesinden, Tay kabilesi diye büyük bir kabile var şey. Fakat bu yavlu tefefehum, peygamberimizin hadisinde de belirttiği gibi yani kirlerini gidersinler değil kirgi deneme kelimesi Arapça'da kada fiiliyle ifade edilmez. İzale fiiliyle ifade edilir. Kada bir şeyi yerine getirmektir. Tefeslerini yerine getirsinler. Yani Arafat'ta vakfeyle Müzdelife'deki vakfeyi yapsınlar. E şimdi siz ayeti anlarken peygamberimizin hadisinden hareket etmeyeceksiniz. İlk dönem sözlüklerinde de bu tefes kelimesiyle ilgili bir bilgi yok. Mesela Ebu Beyde vardır. Ebu şey olarak ilk ilk lügatçılardan diyor ki Arap dilinde ben bunun karşılığını bulamadım. E bulamayabilirsin. Peygamberimiz söylemiş ya. E, e bulam, peki bulamıyorsanız, bulamadıysanız niye kir anlam veriyorsunuz öyleyse buna? Bulamadıysanız öyle bırakın bari. Birisi gelir bulur. Kir manasını nereden çıkarıp da veriyorsunuz? Son. Ha, Tirmizi'de de var, Hasan ve Sahih, tamam. Şimdi birçok hadis kitabında var o, o şey, o hadis içeride. Şimdi buradan belli günlere geldi. Aynı günlerde kurban kesiliyor, aynı günler işte hacın ibadetleri yapıyor. diyor ki, tefeslerin yerine getirsin. Tefes, kurban bayramı günleri değil. Dokuzuncu günü Arafat'a çıkmak, ve sonra işte Müzdelife'ye doğru inmektir. Gün Kur'an-ı Kerim'e göre gün doğmasıyla başlar, doğmasıyla biter. Onun için e, yani gün batmasıyla değil, yani gün doğmasıyla başlar, doğmasıyla biter. Dolayısıyla ertesi gün gün doğana kadar şeyin dokuzuncu günüdür. Eğer öyle olmasaydı Peygamberimiz bu sözü söyleyemezdi yani. Arafat Vakfesi güneşin batmasıyla biterdi. Artık o kişinin güneş battıktan sonra Arafat'tan geçmiş olmasının bir anlamı kalmazdı.